Merhaba dostlar, Kanada Kitchener'dan herkese selamlar, sevgiler. Merak edilen Kanada'ya dair yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda sizinle Kanada'da iş konusunu konuşacağız. Bu konuya dair gerçekten çok sayıda soru geliyor. Özellikle Kanada'ya gelmek isteyenler, Kanada planı yapanlar hep iş konusunu düşünüyor ve bu soruların arka planında gerçekten ben bir endişe ve korku hissediyorum. Çünkü sorularda kullanılan kelimeler, nasıl yaparız, nasıl ederiz, hep böyle endişe içeren sorular. Size biraz bu videoda Kanada'da iş bulmaya dair e, tüyolar vermek istiyorum, bilgiler vermek istiyorum. Hayatın birçok noktasında olduğu gibi Kanada'da iş hayatında da gerçekten Türkiye'ye göre büyük farklılıklar var. Biraz size onlardan bahsetmek istiyorum. Buraya geldiğimiz zamandan beri iş konusunda çok tecrübe edindik ve bu bilgileri, bu tecrübeleri sizinle paylaşmak istiyorum. İş arayanlar öncelikle tabii ki iyi bir C V yapmalı, iyi bir C V hazırlamalı. Ama Kanada'da C V gerçekten çok farklı ve çok değişik. Birinci olarak şunu söylemeliyim size. E, Türkiye'deki C V'lerinizin hepsini çöpe atın. Çünkü o C V'ler burada işe yaramıyor. Şimdi e, size iyi ya da kötü bir C V örneği vermekten biraz çekindiğim için size sadece e, Google'a e, Canadian Resume Samples yazarak Kanada'ya uygun C V, yani aslında burada resume diye geçiyor, C V örneklerini bir göz atmanızı istiyorum. Göz attıktan sonra kendinize en uygun olan formatı bulup onun üzerinden bir e, C V hazırlamanızı tavsiye edeceğim. Kanada'da C V'lerdeki en büyük farklılık fotoğraf olmaması. Burada hiçbir C V'de fotoğraf olmuyor ve eğer fotoğraflı bir C V'yi iş başvurusunda kullanırsanız büyük ihtimalle o C V değerlendirilmeyecektir. Bu noktada şunu vurgulamak istiyorum. Ee, yaşınız, e, cinsiyetiniz, ırkınız, işte evlisiniz, kaç çocuğunuz var, ne bileyim e, askerlik yaptınız yapmadınız. Bu tip bilgileri kesinlikle C V'de yer vermiyorsunuz. C V'de sadece isminiz, telefonunuz, e-mail adresiniz ve ev adresiniz, yani iletişim bilgileriniz yer alıyor ve kalan kısımda da sadece eğitim ve iş tecrübelerinizi yazıp C V'yi hazırlıyorsunuz. Burada bu konuya mutlaka dikkat etmenizi öneriyorum. Google'daki örneklerde de göreceksinizdir. Ee, sadece düz yazı şeklinde ve böyle çok süslü C V'ler tercih edilmiyor. C V konusunda ufak bir ilave yapayım. Ee, özellikle iş konusunun altını doldurmanızı tavsiye ederim. Yani işte beş yıl burada çalıştım, üç yıl burada çalıştım diye yazdıktan sonra orada aslında tam olarak hangi görevleri yerine getirdiniz, hangi projelerde çalıştınız, neler geliştirdiniz, bunları biraz kısa kısa anlatmanızda fayda var. Zaten C V örneklerini gördüğünüzde neler yazmanız gerektiğini daha iyi anlayacaksınız. C V'den sonraki bir önemli nokta da cover letter. Bunu Türkçe'ye ön yazı gibi çevirebiliriz. Aslında C V'den çok farklı değil. C V'de anlattıklarınızı düz yazı şeklinde kendi cümlelerinizde anlatmanız isteniyor. Ve burada aslında o C V'de çok detaya giremediğiniz şeyleri biraz daha böyle proje bazında, iş bazında, e, hangi konulara hakim olduğunuzu, neleri yaptığınızı, neler geliştirdiğinizi Daha net anlatabileceğiniz bir düz yazı olması gerekiyor ve bu düz yazıyı çok fazla uzatmadan bir A dörde sığacak şekilde yazmanızda büyük fayda var. Aynı şekilde C V'nin de çok uzun, çok detaylı olması tercih edilen bir şey değil. Resume ve cover letter'dan sonra burada en önemli konu LinkedIn arkadaşlar. LinkedIn konusu ne yazık ki Türkiye'de biraz sosyal medya platformu gibi, e, algılanıyor ve öyle kullanılıyor ama Kanada'da böyle değil. Gerçekten LinkedIn amacına hizmet eden şekilde iş ortamları, iş bağlantıları, iş, e, kontakları kurmak için kullanılıyor ve insanlar sadece burada işe dair paylaşımlar yapıyor. O yüzden, e, Kanada'da iş arıyorsanız mutlaka bir LinkedIn profilinizin olması gerekiyor ve bu profilin gerçekten LinkedIn'in istediği kriterlere sahip şekilde içinin dolu olması gerekiyor. Öncelikli olarak şunu söyleyebileyim. Bir tane profesyonel fotoğrafı olan bir, e, profiliniz olmalı. Yani oraya sosyal medyada paylaştığınız fotoğraflar gibi değil, daha ciddi, daha işe yönelik bir, e, profil fotoğrafı koymanızda büyük fayda var. Onun haricinde yine az önce anlattığım gibi C V'deki gibi, e, eğitim ve iş tecrübelerinizin, e, orada yer alması ve içinin dolu olması gerekiyor. Yani sadece şu şu süreler içinde çalıştım değil, şu projelerde yer aldım, şunu geliştirdim, bu katkıyı sundum, bu projede şu kadar zaman yer aldım gibi biraz daha açıklayıcı bilgilerin olmasında büyük fayda var. LinkedIn'deki önemli bir başka nokta da referanslar konusu. Arkadaşlar referans konusu, e, C V'de çok fazla tercih edilen bir şey olmadığı için, e, LinkedIn'de ön plana çıkıyor. Bu ne demek? E, aslında iş hayatınız boyunca birlikte çalıştığınız iş arkadaşlarınız ve yöneticilerinizin, işte müdürlerinizin, amirlerinizin her kimse onların sizin hakkında oraya gerçekçi yorumlar yazması LinkedIn'de çok önemli. Çünkü işverenler, e, sizin C V'nize baktıktan sonra, e, LinkedIn profilinize bakıyor, oradaki, e, bilgilerin, e, tutarlılığına bakıyor ve daha sonrasında da iş arkadaşlarınızın ve yöneticilerin sizin hakkınızda yazdığı yorumlara bakıyor. Burada bu yorumlar bizim, e, hani Türkiye'de C V'ye yazarız ya işte, e, referans kişiler, isim, telefon ve e-mail. Burada o sistem çok çalışmıyor ve o yüzden insanlar daha çok LinkedIn'deki, e, profil yorumlarına bakıyorlar ve onları referans olarak kabul ediyorlar. O yüzden oraya gerçekten, e, içi dolu ve akılcı yorumların yazılması sizin için çok faydalı olacaktır. Bir örnekle bunu daha iyi anlatabileceğimi düşünüyorum. Yani işte çok iyidir, çok hoştur, çok çalışkandır, işe zamanında gelir gider gibi yorumlardan ziyade işte, e, şu şu yıllar arasında beraber çalıştık, şu projede şu işi geliştirdik, bu projeye şu fikirle geldi ve bu şekilde gelişmesini sağladı, işte projeyi bu şekilde bitirdi gibi daha akılcı ve sizin gerçekten hangi yetenekleriniz olduğunu anlatan yorumların yer alması çok daha etkili olacaktır. Bir toparlama yapacak olursak, e, C V, cover letter ve LinkedIn aslında üçü iç içe girmiş, birbirini tamamlayan bir platform gibi. Eğer burada gerçekten başarılı bir, e, C V oluşturabilirseniz, bir profil oluşturabilirseniz iş bulma konusu sizin için daha kolay olacaktır. Şimdi, e, ben size bunları söyleyince, e, Türkiye'de şu an halihazırda Türkiye'de olup Kanada'da iş bulmaya çalışanlar Kolayca e, iş bulacaklar anlamına gelmiyor ama sizin profiliniz bu şekilde işverenin önüne gidebilir. Bunun dışındaki seçeneklerde, yani Türkiye formatında hazırlanmış bir C V ile, Türkiye formatında hazırlanmış bir cover letter'la ve e, içi boş bir LinkedIn profiliyle sizin e, profiliniz işverenin önüne dahi gitmeyebilir. Bu büyük ihtimalle gitmeyecektir. Ama bu şekilde en azından işverenlere ulaşabilirsiniz. Eğer siz e, aranan özelliklere sahip bir kişisiniz ve Türkiye'de yaşıyor olsanız bile belki işveren sizi buraya getirme anlamında bir adım atabilir. Bu ona vesile olacaktır. Sizlerden gelen bir başka soru da işi nereden bulacağız? İşi nasıl bulacağız? Şimdi sizlerle Kanada'nın önde gelen iş ilanları sitelerini paylaşacağım ve adresleri size vereceğim. Bu adreslere girerek bahsetmiş olduğum şekilde C V, cover letter ve LinkedIn profilinizi paylaşarak iş başvuruları yapabilirsiniz ve doğrudan işverene ulaşırsanız belki o iletişim sayesinde işe kabul edilme ihtimaliniz daha yükselebilir. Evet, şimdi hep birlikte iş ilanları sitelerine bakalım. Size ilk söyleyeceğim adres tabii ki LinkedIn, LinkedIn Jobs. LinkedIn Jobs'ta mevcut profilinizle doğrudan işe başvuru yapacağınız için aslında buradaki e, en güçlü kanallardan bir tanesi LinkedIn Jobs diyebilirim. Evet, LinkedIn'den sonra size tavsiye edeceğim bir site de e, Kanada'nın resmi iş sitesi jobbank nokta c a. Bu adrese de girip yine şehir ve bölge seçip e, iş araması yapabilirsiniz. Bu da e, Kanada'da en çok tercih edilenlerden, en çok bakılan sitelerden bir tanesi. Bir sonraki site PeerSite. PeerSite'da da yine Kanada'ya özgü, Kanada'daki birçok iş ilanına ulaşabilirsiniz. Bir sonraki önereceğim site neuvoo nokta com. Bu sitede de yine çok sayıda iş ilanı yer alıyor. Bu popüler sitelerden bir tanesi. Bir sonraki adres de Glassdoor. Glassdoor da yine Kanada'nın en popüler, en çok tercih edilen iş ilanı sitelerinden bir tanesi. Her gün güncelleniyor. Bu sitelerin birçoğuna, e, üye olduktan sonra aradığınız işe dair alarmlar kurup kendinize düzenli olarak hangi alanlarda iş arıyorsanız e-mail olarak güncel iş ilanlarını alabilirsiniz. Glassdoor'dan sonra Indeed var. Indeed'i de size tavsiye edebilirim. Bu siteye de mutlaka üye olup iş ilanlarına bakmanızı tavsiye ediyorum. Çok sayıda ilan göreceksiniz. Bir sonraki site Talent, talent nokta com. Burada da yine, e, Kanada'nın birçok iş ilanı yer alıyor. Sonuncu önereceğim site de Isarta olacak. Isarta'da yine, e, Kanada'da yer alan çok sayıda iş ilanını bulabileceğiniz bir adres. Evet, kısaca sizlerle Kanada'daki iş tecrübelerimi paylaşmak istedim. Ne yapmanız gerekiyor, nereden başlamanız gerekiyor ve nasıl ilerlemeniz gerekiyor? Kısaca size bunu anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Bu konuya dair merak ettiğiniz şeyler varsa lütfen bu videonun altındaki yorumlarda bana sorun. Ee, bu konuya dair, anlattığım konulara dair size cevaplar vermeye çalışacağım. Merak edilen Kanada'ya dair videolar çekmeye devam ediyoruz. Ee, özellikle sizden gelen sorular doğrultusunda konular belirleyip o videoları çekmeye devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın. Selamlar, sevgiler.